Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz? Subnautica oynuyoruz. Ee, bunu daha önce oynamıştım. Çok tek kişilik, tek kişilik bir e, oynanabilecek oyun olduğunu pek düşünmüyorum. Çünkü ilk oynadığımda çok uzun e, zaman geçmişti ve pek ilerleyememiştim. Yani o büyük yaratığı görmüştüm ama birçok büyük yaratık var galiba ama ben en büyüğünü görmüş olabilirim galiba. Tam adını bilmiyorum, hatırlamıyorum. Tekrardan başlayacağız. Bakalım nerelere kadar gideceğiz. Bir videoluk bir oyun çıkacağını düşünüyorum. Eğer severseniz, devamının gelmesini isterseniz yorumlarda, yorumlarda belirtirseniz devamını oynayarak çekebiliriz. Bakalım nasıl olacak? İyi seyirler dilerim. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayınız. Bu büyük yolda beni desteklemiş olursanız, desteklerseniz çok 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 sevinirim. Hemen devam edelim oyunumuza bakalım. Evet, Veysel'imiz de bize katılıyor. Kendisini tanımayanlar varsa eğer tanıtayım. Veysel. Kör Topal Veysel. <laughs> Merhaba. Kanalıma lütfen abone olun. Evet, iyi seyirler. Başlayalım. Ee, canlı yayında olmadığım için ses oyun kontrolünü yapamıyorum. O yüzden <laughs> e, umarım bir sıkıntı çıkmaz. Başlayalım oyna. Evet, iki saat oynamışım daha önceden. Yeni bir oyuna başla. Özgür hayatta kalma modu açık susluk. Hayır hayır, ben normal hayatta kalmalı oynayacağım. Ee, normal bildiğimiz dümdüz başladığı gibi oynayalım. Evet. Hikayesini genel olarak aslında bilmiyorum. Hep birlikte öğreneceğiz. Ya bir video izledim ama orada çok fazla spoiler içeriyordu. O yüzden de heyecanı kaçmasın diye izlemedim. Yarıda bıraktım. Ama bildiğim bir şey var. Gemimiz düşüyor. <laughs> Su gezegenine. Ve tek yaşayan biziz sanırım. Amacımız ne bilmiyorum. Hayatta kalmanın dışındaki amacımız ne? Dünyaya ya da ne bileyim bu bulunduğumuz gezegenden tekrardan kaçmaya mı çalışacağız? Ne yapacağız? Onu oyunun ilerleyen zamanlarında öğrenebileceğimi düşünüyorum. Umarım öyle olur. Bakalım. Bastım. Allah! Koşuyoruz.
Launching in three, two, one.
Türkçe dil bir nimet gerçekten ya. Allah! Evet. <clears throat> Döndür. Ee, bakalım acil durum.
You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This P D A has now rebooted in emergency mode with one directive, to keep you alive on an alien world. Please refer to the databank for detailed survival advice.
Hı hı.
Good luck.
Teşekkür ederim. İyi şanslar. Tabla açıp kapatıyoruz. Okey. Üreticiyi kullan. Üreticiyi kullanacağım. Ne için kullanacağım şimdi? Ha. Kaynaklar, yemek. Aynen. Ta, okey, tamam. Buradan craft yapıyoruz her şeyi. Su altı motoru falan fis, fistan. Oh. Oh maşallah. Ee, görev mörev var mı? Benim varmış galiba. Yok. Yaşam kozası, envanter, işaret, veri tabanı, tasarım, araç. Burada bilgilerimiz yer alıyor. Ben şimdi e, kapatıyorum. Ne yapıyorum? Merdiveni kullan. Direkt başladık herhalde.
The Aurora suffered orbital hull failure. Cause unknown. Zero human life signs detected.
Hmm, insan yaşam belirtisi algılanmadı. Ben şu oyunun e, konuşma sesini bir tık daha arttırayım. Bunu artık atalım ya. Bunu, bunu nasıl atıyoruz? Yangın söndürücü. Atamıyor muyuz bunu acaba ki?
Galiba atamıyoruz. Anlamadım. Şimdi biraz loot yapalım. Atla. Allah! Gemimiz. Ee, mercan. Ben bunları nasıl alıyordum ki? Direkt şeysiz toplayabileceğim bir şeyler var mı acaba? Ne denir ona? Ee, mercan borusu mu? Koca mercan borusu. Ha, aynen toplayabiliyormuşuz. Şöyle bir toplayabildiğim ne var ne yok bir bakayım. Biraz nefesimiz bitiyor. Allah.
Oxygen.
Dönüyorum. Bakabilirdik ne için ne lazım diye ama olsun, sorun değil. Şuralara bir gideyim. Bir bakayım nelerimiz var. Kireç taşı kır. Bunları falan toplayamıyorum. Aa, kırdım, aldım.
Copper is an essential component of all powered equipment. Your probability of survival has just increased to unlikely, but plausible.
Hmm. Kargo kutuları, zart zurt. Mercan diski. Oksijenimiz.
Oxygen.
Bir bakayım bir. <laughs> Madem yukarı çıktım. Bir bakayım neyle ne yapabiliyorum. Neydi şu, şu muydu? Telsiz. Şu. Ee, titanyum, elektronik pil, bakır tel, bilgisayar, yemek, su, sualtı motoru. İçerik bilinmiyor derken nasıl yani? He. Tarayıcı. Titanyum. Titanyum ve pil. Okey. Titanyumumuz var. Bir tane cepte. Bir de pil. Tarayıcı yaptık. Su geçirmez dolaba gerek yok.
New blueprint acquired.
Ee, donanım. Aa, oksijen tüpünü direkt alabiliyor muyum ki acaba? Dur önce tarayıcı yapalım bir.
The scanner can be used to synthesize blueprints from salvage technology and to record alien biological data.
Hmm. Bir tane tüp yapalım. Aa.
New blueprint acquired.
Sonra yüzgeç, silikon kauçuk. Silikon kauçuk. Tabanca mabanca bir şey yok mu? Saldırabileceğim bir şeyler var. Bıçak, kauçuk, titanyum, onarım, el feneri. Ee, Şöyle yapalım. Bunu nasıl geri çekiyorum? Ha. Neyi onaracağız acaba? Bilmiyorum. Bir bakalım bir. Ha, bunları almam gerekiyormuş. Mercan dışı. Yeni canlı türü. Sit mantarı. Ay!
Alien life forms may have unexpected applications.
Bu merak balığı.
Utilizing alien resources is a proven survival strategy.
Sanırım bunlarla su yapıyorduk diye hatırlıyorum. Basabiliyor muyum? Gaz foku. Osuruk foku yani. <laughs> Kırılan ot. Kıvrılan. Kıvrılan ot. Ee, meraklı balık. Aldım seni meraklı balık. Fazla merak iyi değil. Bu neymiş? Tavşan vatozu.
thirty seconds.
Süresi mi var bu makinenin? Aldım tekrar. Ee, kese balığı. Aldım. Burada metal. Jeolojik veri. Ben bunların hepsini taramalı mıyım acaba? Pardon Vatoz. Kaçırdım seni biraz. Cam göz buraya gel bakayım. Bize bunun biraz daha hızlısı lazım.
Uy. Allah. Allah.
Pulse.
Yüzeye dön.
New blueprint acquired.
altı, beş, dört, üç. Bir blueprint kazandık. Blueprint. <laughs> Aa, bakamadım ne olduğuna. Burada al. He, işaretleyici. Bunlardan
New blueprint acquired.
beyin mercanı. Bu ne kız? Ne? Şurada mor bir yer var. Biraz hava alayım. Bir şeyler ye. Ne yiyeyim ben ya? Ne aldık?
Silver-based wiring kits are an essential component of many habitat modules.
Hmm. Kadın bize genel, yani kadın dediğim genel bilgileri veriyor zaten. Ses, robot. Kadın tabii, erkek mi? Üf, bu nefes biraz sıkıntı ya. Of. Ee, bu ne? Bunu alabiliyor muyuz? Aldım. Şimdi ben ne yapmak istiyorum? Ben... Gel kız buraya. Burada metal al. Ay çok asit mantarı aldık ya. Bir tık daha bir nefes alayım. Ee, çok karanlık oldu. Osuruk fokaları. Balık. Herhalde yemek olur yani. Bilmiyorum. Bu ne? Kese balığı aldım. Bir an dedim ki acaba nefesim gitmiyor mu? Gidiyormuş. Baloncuk çıkıyor ya, herhalde nefesim gitmez dedim ama çık bakalım neler yapabiliyoruz. Kauçuğu nereden bulacağız biz ya?